Mahkeme yapmaz, yargılama yapmaz.
Adalete karşı, hukuka, insan haklarına karşı peş peşe cinayetlerle dolu bir süreç yaşanmıştır. Dünyada bu inanılmaz bir skandal olarak karşılanacaktır.
Evet, bu karar Nemrut Mustafa Mahkemesi'nin, günümüzün damat Feritlerinin, günümüzün Vahdettinlerinin kararıdır. Biz bunu tanımıyoruz, milletimiz de tanımıyor.
Hukuki dayanaklarından çok yoksun olan bir karar olarak görüyorum. Allah yardımcıları olsun.
Millet adına karar verdiği söylenen mahkemede sahte delillerle Türkiye Cumhuriyeti'nin ordularının komutanı aynı katil PKK'nın başı APO'yla aynı cezadan mahkum ediliyor, aynı suçtan mahkum ediliyor. Evet. Görülmemiş bir hukuk katliamı. Bu bir yani siyasal hukuk katliamı.
Sözün bittiği yerdeyiz. İşgal yıllarında o Nemrut Mustafa Divanı bugünkü Silivri yargısından daha adildi. Hakikaten burada bir hukuk cinayeti var.
Benim görüşüme göre bu davada insanlar yargılanmadı, insanlık yargılandı.
Bugün bu terör, bu barikatlar, bu polis, bu jandarma, bu gaz, bu engelleme, yani polis otobüs kaçırdı bakın. Bindiler insanların otobüsüne, şoförü indirdiler, kendileri otobüs kaçırdılar. Yani bir gangsterlik, bir mafyanın yapabileceği işleri, evet, işleri yaptılar.
Bir de anahtar da kaçırma varmış bir tane de. İlginç şeyler geliyor.
Sonuçta bütün bunlar kendi okuyacakları karara güvenmediklerinin göstergesidir.
Bütün engellemelere rağmen, yani illerde otobüslerin önünü kesmelere rağmen, örneğin İzmir'den 150 otobüs çıkamadı. Buna rağmen on binlerce insan tarlaların içerisinden yürüyerek buraya ulaşmaya çalışıyor ve binlerce polis ve jandarma önünü kesmeye çalışıyor. Niçin bunlara, ne gerek var bunlara?
İnsanların en doğal hakkı ellerinden alınıyor. Hem seyahat özgürlükleri kısıtlanıyor, hem avukatların savunma hakları gasp ediliyor. Yani her neresinden bakarsanız bakın, sizin de dediğiniz gibi neresinden tutarsanız tutun hukuksuzluk dolu.
Dedim ki bakın duruşma alenidir. Siz bu duruşmayı kapalı mı yapıyorsunuz? Yani gizli karar mı aldınız? Hayır efendim dedi. Gizli karar alsak işte siz varsınız, basın var. E peki sanık yakınları niye yok? Güvenlik nedeniyle. Hangi güvenlik Sayın Başkan?
Hakimler ve savcı heyeti gayet rahatlıkla başka bir kapıdan giriyorlar. Şimdi yargı nedir? Mahkeme heyetidir. Kamu adına savcı, yargılanan adına savunmadır. Yargı bu üç ayak üzerinde durmak zorundadır. Ama hakimler ve savcılar rahat rahat girerken avukatların çorapları falan çıkartılıyor.
Bu Türkiye tarihinde değil, dünya tarihinde bir facia olarak, hukuk faciası. Yani Engizisyon falan artık konuşulmaz zannetmiyorum ki bundan sonra Silivri konuşulur Türk ve dünya tarihinde. Bundan sonraki yüzyıllarda.
Yani TCD'nin başkanı Çağdaş'ı aldılar, İlker'i aldılar.